Sınava çalışmak için arkadaşı Ceren'in cep telefonundaki notlara bakmak isteyen Ayşenur telefonu açmaya çalıştığında 6 haneli bir şifreyle karşılaşmıştır. Ceren'e şifreyi soran Ayşenur şu cevapları almıştır. Şifrenin ilk iki hanesi 147 sayısının en yakın olduğu doğal sayının rakamlarıdır. Şimdi 147'nin kök 147'nin en yakın olduğu doğal sayı kök 144 yani 12'dir. Demek ki şifre 12 ile başlayacak. Sonra orta hanesi 2 kök 5 ile kök 80 sayılarının çarpımlarının sonucundaki doğal sayının rakamlarıdır demiş. 2 kök 5 ile kök 80'i çarpalım. 2 kök 400. 400 kök dışına çıkacağı için 20 olur. 2 kere 20'den 40. Son iki hanesi ise kök 71 sayısının arasında olduğu iki doğal sayının sırasıyla değerleridir. Kök 71, kök 64 ile kök 81 arasında olduğu için 8 ile 9 arasındadır. Yani 8, 9. O zaman doğru şifre şöyle olacak. 12, 40, 89. Bursa.